Artık yavaş yavaş bir de medyanın sonuna geldik. Eren Erdem'le birlikteyiz. Karşı Gazete'nin genel yayın yönetmeni dokuz Şubat'ta güzel bir tarihte e, yayın hayatına başlayacak pazar günü itibariyle.
Evet.
İki başlığı da verelim. Çünkü medyaya bir tur atıyoruz.
Tabii.
Onları da eksik bırakmayalım. Bunlardan birisi TÜSİAD Başkanı. TÜSİAD Başkanı'nın açıklamaları gerçekten dün önemliydi. Bugün merkeze yakın gazetelerde bunu veya muhalif gazetelerde e, geniş bir biçimde görüyoruz. Hatta Zaman Gazetesi'nin manşetinde şirketlere ceza ile baskı kuran ülkeye yabancı gelmez diyor. Genel olarak da yabancı sermayenin Türkiye'deki bu ortamdan etkileneceğini ve gelmeyeceğini, gelmediği zaman da Türkiye'nin ekonomik krize doğru sürüklenebileceği uyarısında bulunuyor. Bu uyarılar e, hükümete yakın gazetelerde yer almamış. Onu da bir not olarak iletelim. E, bir TÜSİAD'da yirmi sekiz Şubat çatlağı diye Akşam Gazetesi'nde bir haberinde e, gözümüze çarptı. Onu da aktaralım. İshak Alaton'un yaptığı konuşma yirmi sekiz Şubat'ta TÜSİAD'ın duruşunu eleştiren bir konuşma. O konuşma sırasında biraz gerilim yaşandığı ve zamanla ilgili tartışmaların olduğu belirtiliyor. İkinci bir noktada dolar meselesi. Bu on yedi Aralık'tan sonra dolardaki tırmanış hem de uluslararası konjonktürün de gereği olarak E, durdurulamıyor. Dün Merkez Bankası'nın çok ciddi müdahaleleri oldu. Çok büyük miktarda dolar sattı ama bir şekilde o tırmanışı durduramadı. Bugün ne olacak? Bundan sonra ne olacak? Bütün bunlara bakacağız. Son sözü de Eren'e verelim. O söylesin.
Ee, tabii son sözü e, Karşı Gazetesi e, manşetinde söyleyeceğiz.
Okuyun. <laughs>
E, o, orada yani sözümüzü söylemeye devam edeceğiz. dokuz Şubat itibariyle e, halkın e, özgür iradesinin yansıyacağı bir gazete, Türkiye'de gazete satılan tüm e, bayilerde olacak. E, günlük bir gazete olarak Karşı Gazete, Karşı Gazete bakalım Türkiye'ye neler katacak.
Takip edin, haberdar olun diyorsunuz anladığım kadarıyla. Karşı gazete biraz da çarşı her şeye karşı e, sloganıyla da yan yana geldiğinde demin Beşiktaş'ı da söylediğinize göre onunla da e, bir benzeşme görebiliyoruz.
Tabii. Evet, ka- karşı ananasa da karşı yani.
O, o mantık, o mantık orada da geçerli olacak mı?
Tabii, tabii.
Pekala. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bitirdik. Bir de medyayı, haftayı da bitirdik. Pazartesi on birde buradayız.